Merhaba arkadaşlar. Bu eğitim bölümümüzde Outlook programına elektronik posta hesaplarının tanıtımını öğreneceğiz. Outlook programının tüm özelliklerini aktif olarak kullanabilmek için en az bir elektronik posta adresinin kurulumunu sağlamamız gerekmektedir. Elektronik posta hesabının Outlook programına tanıtımından önce bu hesaplarla ilgili birkaç önemli noktadan bahsedelim. Elektronik posta hesaplarının Outlook programına tanıtımı için elektronik posta alım ve gönderim protokolleri olan POP3 veya IMAP protokollerinden birini desteklemesi veya bir kurumsal elektronik posta sunucusuna bağlı olması gerekmektedir. IMAP ve POP3 protokolleri arasında bazı farklılıklar bulunmaktadır. IMAP protokolü kullanan bir elektronik posta hesabı ile elektronik postalarımıza birden fazla cihaz üzerinden erişebiliriz. Okunmuş ve okunmamış elektronik postalarımız hesabımıza eriştiğimiz tüm cihazlarda eş zamanlı olarak ayarlanabilir. Ve ayrıca elektronik postalarımızı cihazlarımıza bir kez indirdikten sonra internet bağlantımız olmasa dahi o elektronik postalara erişebiliriz. POP protokolü ise posta kutusuna erişimde aynı anda tek kullanıcıyı destekler. Tek cihazdan erişim yapmak istediğimizde POP protokolü biraz daha güvenli olmasına rağmen birden fazla cihazla erişim yaptığımızda iletiler için senkronizasyon problemleri doğurabilir. Günümüzde bilgisayar, akıllı telefon, tablet bilgisayar gibi birden fazla cihazla elektronik postalarımıza erişim sağlayabildiğimiz için IMAP protokolü daha çok tercih edilmektedir. Gmail, MyNet, Yandex Mail, Outlook gibi elektronik posta adresi sağlayıcılarının bir kısmı Outlook için gerekli olan protokolleri desteklerken bazı sunucular bu protokol desteklerini sunmadıkları için Outlook programına direkt olarak tanıtılamazlar. Elektronik posta hesaplarının Outlook programlarına tanıtımları sırasında yapılması gereken ayarlamalar her elektronik posta sunucusuna göre farklılık göstermektedir. Sizler de elektronik posta hesabınızın POP3 veya IMAP protokollerinden birini destekleyip desteklemediğini, destekleniyor ise yapılması gereken ayarlamaları elektronik posta servis sağlayıcınızın yardım sayfasından veya kurumsal bir elektronik posta adresi kullanıyorsanız IT yani bilgi işlem ekibinizden destek alarak öğrenebilirsiniz. Örnek olması amacıyla iki farklı protokol kullanan elektronik posta adresinin Outlook programına kurulumundan bahsedelim. Öncelikle genel kullanıma açık durumda bulunan bir Gmail adresini IMAP protokolü ile Outlook programımıza tanıtalım.
Outlook 2013 programımızı açtıktan sonra Dosya komutunu tıklayarak Bilgi başlığının altında bulunan Hesap Ekle komutunu tıklıyoruz. Elektronik posta hesabını kurabilmemiz için bir sihirbaz devreye girecektir. Sihirbazda ismimizi, elektronik posta adresimizi ve bu adresimize ait parolayı giriyoruz. Gmail'e ait elektronik posta adreslerinde ek ayarlama yapmaya ihtiyaç duymadığımız için elle kurulum veya ek sunucu türleri seçeneği ile çalışmaya ihtiyacımız yoktur. İleri komutunu tıkladığımızda 3 adımlık bir test işlemi gerçekleştirilecek ve herhangi bir sorun olmaması durumunda elektronik posta adresinin kurulumunu tamamlamış olacağız. Hata ile karşılaşmanız durumunda bilgilerinizi kontrol ettikten sonra tekrar deneme yapabilirsiniz. Yine hata ile karşılaşacak olursanız Gmail sunucusunun yardım sayfalarından destek alabilirsiniz. Outlook 2013 programına eklediğiniz bir elektronik posta hesabını kaldırmak istediğinizde Dosya menüsünden Hesap Ayarları ve tekrar Hesap Ayarları tıklandıktan sonra karşımızda açılan pencereden kaldırmak istediğiniz hesabı seçerek Kaldır komutunu tıklayabiliriz. Şimdi de kendi organizasyonumuza ait bir alan adı içeren elektronik posta adresimizin POP protokolü ile kurulumunu gerçekleştirelim. Bu amaçla yine dosya menüsünden Hesap Ekle komutunu tıklıyoruz. Bu kez kurulumunu yapacağımız adresimizin altyapısı Yandex tarafından desteklenmektedir. Bu yüzden elle kurulum veya ek sunucu türleri seçeneğini seçerek ileri komutunu tıklıyoruz. Hesap türümüz POP türünde olacağı için POP veya IMAP seçeneğini seçerek yine bir sonraki adıma geçebiliriz. Karşımıza gelen ekranda adımızı ve elektronik posta adresimizi giriyoruz. Hesap türümüzü POP3 olarak seçtikten sonra gelen posta ve giden posta sunucularına ait adresleri gireceğiz. Daha sonra kullanıcı adı kısmına elektronik posta adresimizi tam olarak ve parola alanına da adresimize ait parolamızı girdikten sonra diğer ayarlar komutunu tıklıyoruz. Diğer ayarlar penceresinde giden sunucusu sekmesine geçerek giden sunucum için kimlik doğrulaması gerekiyor seçeneğini işaretliyoruz ve gelişmiş sekmesine geçiyoruz.
Bu sekmede de bu sunucu şifreli bir bağlantı gerektirir seçeneğini işaretliyoruz. Varsayılan olarak 25 olan giden sunucusu port numarasını 465, şifreli bağlantı türünü de SSL olarak değiştirdikten sonra tamam komutunu tıklayarak bir sonraki sınama adımına geçebiliriz. Sınama işleminin ardından herhangi bir problem olmaması durumunda sınama penceresini kapatarak son komutunu tıklayabilir ve kurulum işlemini tamamlayabiliriz. Böylelikle Outlook 2013 programına elektronik posta adreslerinin kurulumunu öğrenmiş olduk. Outlook programının özelliklerini öğrenmeye başlayacağımız bir sonraki eğitim bölümümüzde görüşmek üzere.